Orada kalayım. Bak.
Evet.
Burada bir havalandırma kanalı var.
Hı hı.
Sizinki nasıl oluyor? Böyle oluyor.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Zaten böyle yaparken buralar çok ileride kalıyor.
Hı hı. Evet.
Şu köşelerde olman lazım zaten.
Hı hı.
Tamam.
Yani o havalandırmayı bir gösterir misiniz tekrardan? Heh. Heh, tamam. Öyle duracak değil mi hocam?
Tabii burası da üçgen vuracak. Aynı noktaya vuracaklar.
Hı hı. Aynı noktaya vuracaklar.
Böyle.
Hı hı.
Abartılı göstereyim, anlayın.
Diğer, evet hocam böyle. Diğer kolumuz oynamayacak.
Bu bilek.
Hı hı.
Bak böyle.
Hı hı.
Bak hep bilek hareket ediyor bak.
Tamam.
Bu.
Teşekkür ederim.